Hepinize merhabalar. Plansız bir videoyla karşınızdayım. Neden plansız? Çünkü bugün internette bir anda böyle sizinle paylaşmam gerektiğine inandığım bir paylaşımla karşılaştım. İki kere paylaşmak oldu. Biraz çirkin bir cümle oldu ama olsun. Ee, nedir? Ne var bunun içeriğinde? Hani bizim telafi eğitim sürecinde sizlere aktarmamızı istedikleri ikinci dönemin konularından özellikle kritik olanları belirtmişler bu paylaşımda. Ben de bunu sizinle hemen paylaşmak istedim. Bu akşam da Bakan Bey'in Instagram üzerinden bir açıklaması olacak uzaktan eğitim süreciyle ilgili. Onu da dinledikten sonra eğer mümkünse, yani yapmayı düşünüyorum zaten, her bütün hazırlıklarım tamam. Uzaktan eğitim sürecini ben sadece kendi sistemim üzerinden kendi öğrencilerime değil, aynı zamanda YouTube'a da işte bu kritik konularla ilgili yüklemelerimi yapmak istiyorum. Neler peki? Yani bazı konulara çıkar, yani konu çıkarmamışlar da aslında kazanım çıkarmışlar. Mesela bir ünitede bizim size kazandırmak istediğimiz beş tane davranış varsa, atıyorum bunlardan dördünü kullanın veya sadece birini kullanın telafi eğitim sürecinde diye belirtmişler. Ben bunların linkini zaten aşağıya bırakacağım size. Siz de bu dosyaları eğer mümkünse çıktı alabilirseniz üzerine alıştırmaları birlikte yaparız diye düşündüm. Telafi eğitim sürecinde yapılan konuların dokuzuncu ve onuncu sınıf olanlarını zaten ben konu anlatımı olarak tamamlamıştım. Tabii ki alıştırmaları çözerken gene şöyle bir üzerinden konuşacağız. Ama on birinci sınıflarda ikinci dönem konularını henüz çekmediğim için onların nasıl olacak bilmiyorum. Bir şekilde planlayacağım ama ders anlatımına, yani bu alıştırmaların çözümüne bu akşam Bakan Bey'in açıklamasını dinledikten sonra başlayacağım. İsterseniz hemen e, ne olduğunu, içeriğini birlikte incelemeye başlayalım. dokuzuncu sınıflardan başlıyorum. Videonun altına da dokuzlar, onlar ve on birler için dakikaları koyacağım. Siz de böylece boşuna e, tamamını dinlememiş olacaksınız. Şunu bilmiyorum. Mesela dokuz, on ve on birler için telafi eğitim sürecinde geçerli olan e, konular on ikilerin bu sene gireceği sınavlarda yalnızca bu, yani dokuzların, onların sadece bu konularından mı onlar da T Y T kısmında sorumlu olacaklar? Zannetmiyorum. Çünkü onlar zamanında bu derslerin tamamını aldıkları için böyle bir şey söz konusu olmaz. Ee, adım adım biz de bebek adımlarıyla ilerliyoruz. Yani ben de bilgiyi aldığım gibi sizinle paylaşıyorum hemen. Çok ileriye dönük neler yaşanacağıyla ilgili ben de çok fazla bilgi sahibi değilim. Öğrendiklerimi sizinle an be an paylaşacağım. Hem buradan hem Instagram üzerinden. Şimdi dokuzuncu sınıfta, yani otuz bir Ağustos'la on sekiz Eylül arasında yapılacak e, telafi eğitimi kapsamında anlatacağımız, bahsedeceğimiz şeylerden e, söz edelim. Üçüncü, dördüncü ve beşinci üniteden konuşmamızı istemişler. Toplamda size on dokuz kazanım aktarabilecekken yüz yüze eğitimde yalnızca bunun on üç tanesini aktarmamızın şimdilik sizin için yeterli olacağını düşünmüşler. Kimyasal türler arası etkileşimler kısmında bütün kazanımları veriyoruz. Maddenin halleri konusunda on kazanımdan sekizini, yani içeriğinde bazı e, kısımları elemişiz gibi düşünün. Doğa ve kimya konusunda da beş kazanımın sadece birini aktarmamızın şimdilik yeterli olacağını söylemişler. Mesela neler bunlar?
Kimyasal türler arası etkileşimlerde zayıf etkileşimlerden bahsetmemiz gerekiyor sizinle tekrar. Bağ enerjilerinden ve zayıf etkileşimlerin sınıflandırmasından konuşacağız. Ayrıca bir de kısaca hidrojen bağından bahsedeceğiz ve e, kimyasal türler arası etkileşimler konusunu bu şekilde kapatmamız istenmiş. Fiziksel ve kimyasal değişimler konusunda da işte bağ enerjilerinin büyüklüğü, küçüklüğü, hani hatırlayın kırk kilojül bölü mol diye bir sınırımız vardı bizim. Özellikle bu sınırın üzerinden bazı e, örnekler koymuşlar testlere. Fiziksel ve kimyasal değişimler konusundaki bu farklılıktan bahsettikten sonra da kimyasal türler arası etkileşimler kısmını kapatıyoruz. Bu üniteyle ilgili tekrarımız burada bitiyor. Maddenin halleri üzerinde açıkçası çok fazla eksilen bir şey olmamış. Maddenin farklı hallerde olmasının canlılar ve çevre için önemini birlikte konuşacağız. Katılar, sıvılar ve gazlarla ilgili yine çok fazla eksiltilen bir şey olmamış. Yine bunların genel özellikleri ve gazlarla ilgili tabii yine sıcaklık, basınç, hacim gibi kavramlardan bahsetmemiz istenmiş. Son olarak doğa ve kimya konusunda beş tane kazanımımız vardı ama bunların içinde sadece suyun varlıklar için önemi üzerinde durmamızın yeterli olacağı söylenmiş. dokuzuncu sınıflarla ilgili anlatacağımız konular bunlar. Şimdi bize iki tane etkinlik vermişler dokuzuncu sınıflar için ve diğer sınıflar için de böyle. dokuzuncu sınıflarda her bir etkinlik öncesi şöyle kısaca küçük bir konu tekrarı yapılmış. Biz de bunun üzerinden geçeriz ama dediğim gibi çoğunlukla alıştırma yapmak üzerinden ve hatırlatma üzerinden devam edeceğiz. Zaten biz bunları uzaktan eğitim sürecinde sizinle bilgisayar ortamı üzerinden işlemiştik. Ama yani herkes bilgisayara katılamadı tabii ki. O canlı eğitimlere katılamayan çok olduğu için orada aksayan e, olayları bir an önce toparlamamız için güzel bir fırsat olarak düşünüyorum ben de bunu. Buradaki örnekler oldukça fazla. Bunları tek tek tahtaya yazıp e, çözmek bayağı bir zaman alıcı olacağı için ben bununla ilgili biraz farklı bir yol olmasını e, düşünüyorum. Farklı bir yol izlemeyi düşünüyorum. Bilgisayardan hani şöyle küçük bir kutucuk halinde e, benim göründüğüm, yanında da işte soruyu çözdüğüm bilgisayar üzerinden olabilir. Akıllı tahtanın karşısına geçip akıllı tahtada bunları açıp olabilir ama bu sefer de akıllı tahtanın üzerine kalemle yazmam gerekiyor. Bu da bayağı bir sıkıntılı oluyor. Tahtaya da zarar vermek istemiyorum. Onun nasıl bir yolda olacağını bilmiyorum ama farklı bir çalışma olacak kesinlikle. Alıştırmalarımız da bu şekilde. Şöyle kenara koydum bunu da. Bakıyorum iki tane etkinlik vermişler dediğim gibi. dokuzuncu sınıflar için içeriğimiz bu şekilde olacak. onuncu sınıflara geldiğimizde hemen açalım programı. Bir kere karışımlar ünitesinde kalmıştı. Zaten o şekilde ikinci döneme başlamıştık.
Karışımlar ünitesindeki bütün kazanımları, yani üç kazanımın üçünü de aktarmamızı istediler. Asitler, bazlar, tuzlar yine tamamını aktarıyoruz. yedi kazanımın yedisini de. Kimya her yerde kazanım e, ünitesi içerisindeki yedi kazanımın sadece birini vermemiz gerektiğini belirtmişler. Şimdi bakalım karışımlarda e, homojen ve heterojen karışımlar üzerinden konuşmuştuk. Çözünmüş madde oranını belirten ifadelerle ilgili bazı problemler ve alıştırmalar yapacağız ve çözeltilerin özelliklerini günlük hayattan örnekler vererek açıklayacağız. Sonra bir de kısaca yine ayırma ve saflaştırma teknikleriyle ilgili, zaten benim bunlarla ilgili konu anlatımlarım mevcut. Bunları e, çeşitli örneklerle iyice kalıcı bir öğrenme sağlayacak hale getireceğiz. Asitler, bazlar, tuzlar kısmında dediğim gibi burada atladığımız hiçbir yer yok. Asitler ve bazların genel özellikleri, bunların moleküler düzeydeki özellikleri, birbirleriyle tepkimeleri ve günlük hayattaki önemli tepkimeleri. Ardından e, asitler ve bazların faydaları ve zararları ve bunların bunlarla çalışırken dikkat etmemiz gereken kısacası iş güvenliği önlemlerini işlememizi istemişler. Son olarak e, tuzlar ve bunların kullanım alanlarıyla da asitler, bazlar ve tuzlar ünitesini de tamamlayacağız. Dediğim gibi kimya her yerde ünitesiyle ilgili yedi kazanımdan yalnızca temizlik maddelerinin özelliklerini açıklar dedik ki zaten Covid döneminde de en çok temizlik maddeleri bizim için önemli olmuştu. Yani yaygın günlük hayat kimyasallarına bir göz gezdireceğiz. Yine bunda da aynı şekilde iki tane etkinlik tanımlanmış. Birinci etkinlikte daha çok e, konuların özet halinde e, kısa kısa böyle yönergeleri var. Altında da sorular var. Bu soruların hepsini çözmek istiyorum. Atlamak istemiyorum. Çünkü ben bu tarz paylaşılan şeylerin üniversite sınavlarında da karşımıza gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama bunu nasıl bir yolla yapacağımı henüz bilmiyorum. Şurada şimdilik şeyler dursun, kağıtlarımız dursun. Geldik on birinci sınıflara ve benim için en zor olacak tarafına. Bilmiyorum bakalım bununla ilgili nasıl bir yol izleyeceğiz. Çünkü on birinci sınıflarda ben ideal gazlarda kaldım. Konu anlatımım maalesef devam edemedi. Burada belirtilen hiçbir şeyin konu anlatımını henüz yapmadım. E, o yüzden hani hiç konu anlatımı olmayan bir şeyde kısaca tekrar yapmak sizler için faydalı olur mu? Ya bilmiyorum. Boşta geçmek istemiyorum. Yapmak istiyorum ama sizden gelecek taleplere bağlı bu da biraz. on birinci sınıflarda da sıvı çözeltiler ve çöz... aslında e, sadece kimyasal tepkimelerde denge konusunda iki tane kazanımı elemişler. Onun dışındaki bütün kimyasal tepkimelerde enerji, hız, denge ve sıvı çözeltilerde çözünürlük konusunda hiçbir kazanımı atlayamadıklarını, yani hepsinin önemli olduğunu belirtmişler. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük kısmında çözeltileri çözünürlük kavramı temelinde sınıflandırmamız istenmiş. Yani hatırlayın seyreltik, derişik gibi böyle kavramlarımız vardı. Çözünürlüğe etki eden faktörleri konuşmamız gerektiği söylenmiş. Sıcaklık ve basınçla ilgili ilişkiler neler çözünürlükte? Bu şekilde çözünürlükle ilgili ünitemiz sona eriyor. Kimyasal tepkimelerde enerji kısmına geldiğimizde enerji değişimlerini, entalpileri hesaplamayı, bağ enerjilerinin tepkime entalpisiyle ilişkisini gözden geçirmeyi ve Hess yasasını bilmemiz gerektiğini söylemişler.
Kimyasal tepkimelerde hız kısmında da tepkime hızı ve işte bu hızların nasıl hesaplanacağı, bu hızı etkileyen faktörlerin neler olduğu ve bunların açıklaması. E, bu şekilde hızı da kapatmışız. Aslında genel kazanımlar duruyor ama alt şeyler biraz elenmiş arkadaşlar. Çok da zor olmayacağını düşünüyorum. İşte bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum henüz, dediğim gibi kestiremiyorum. Kimyasal tepkimelerde denge konusunda da fiziksel ve kimyasal değişimlerdeki denge olayı, yine bu dengeyi etkileyen faktörler, sulu çözelti dengeleri ki herhalde kimya anlamında herkesin bütün lise hayatı boyunca en zorlandığı konulardan biri genelde sulu çözelti dengeleri olur. Sulu çözelti dengelerinin konusunun altında bayağı bir başlık var. Tek tek okuyayım ben isterseniz. P H ve P O H kavramları, Bronsted-Lowry asit bazlarının karşılaştırılması, katyonların asitliği ve anyonların bazlığı hakkında yorum yapabilme, asitlik bazlık gücü ile ayrışma denge sabitleri arasındaki bakalım ilişki nasıl, bu vardı. E, kuvvetli ve zayıf monoprotik asit baz çözeltilerinin P H değerlerinin hesaplanması, tuz çözeltilerinin asitlik bazlığı, biliyorsunuz tuzlar her zaman nötr olmuyordu. Kuvvetli asit baz derişimlerinin titrasyon yöntemiyle çözülmesi kapsamında son üniteyi de ele almamızı istemişler. Valla on birler tekrar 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 söylüyorum. Ee, ya sadece konu anlatmadan soru çözeceğiz bununla ilgili ya da on birlere bu temel tekrar eğitimini yapmak yerine onların konu anlatımlarını bir an önce tamamlamaya da çalışabilirim. İnşallah her ikisini de yetiştirmeyi gönül ister ama tabii ki önce sizin için biraz daha konu anlatımının daha önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Burada da yine onunla ilgili alıştırmalar var. Ben yine de bunların paylaşımını sizin için bu videonun altına yaptım. Şimdilik size haber vermek istediğim ve bahsetmek istediğim şey buydu. Dediğim gibi konu anlatımlarını akşam Bakan Bey'in konuşmasını dinledikten sonra başlayacağım. Güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. dokuz ve onlar için özellikle tekrar anlamında ve bu uzaktan eğitim sürecindeki yaraları kapatmak anlamında. Diliyorum ki yüz yüze eğitim bir an önce açılır. Çünkü uzaktan eğitimle biraz zor oluyor. Her ne kadar imkan sağlansa da, imkanımız olsa da işte o bir kopukluk, bir şey mutlaka oluyor. Bence uzaktan eğitim sadece takviye niteliğinde kullanılabilir. Bu benim görüşüm tamamen. İstediğimiz kadar kaliteli bir ortamda çalışıyor olalım buna ama yüz yüze eğitim yerini tutmadığını zaten biz de yaptığımız, geçen dönem yaptığımız son çalışmada gördük. Benim şimdilik size aktarmak istediklerim bunlar. Bir sonraki videoda muhtemelen yarın tekrar başlarım ben çalışmaya. Hemen bu videonun montajına geçip akşama size yetiştirmeye çalışacağım. Sorularınızı lütfen aşağıdaki yorum kısmında belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.